Şurada kutusu falan var.
Tamam.
Koluma falan. Var, burada da var.
Öyle mi?
Ben burada.
Bak elini. Var mı önünde?
Yok, önde bir şey yok.
Tamam şöyle gelsen, şöyle bu tarafa doğru gel. Arabadan şey yapma. Şöyle bakayım, burada bir şey var abi, Emrah Kaya diyor.
He.
Şuraya yaklaşalım. Sen ameliyathaneden direkt çıkıp mı yürüdün?
Yok, orada oturuyordum.
Oturuyordun. Ya yardım istedin mi sen arkadaşlardan?
Çıkışımı verdiler. Söyledim.
Yani ben gidemiyorum, ihtiyacım var arabaya.
Söyledim. He, domuz falan yok dedi.
Ne dediler peki sana?
Bir sen böyle domuz almadı dedi.
Peki senin üstünlük kıyafeti var mıydı?
Hastaneden çıktım mı?
Evet.
Yok.
Yani senin normaldeki kıyafetin nerede?
İşte o zamanlar üstüm başıma
Kan olduğu için kıyafetini çıkarmak zorunda kaldılar.
kan olduğu için atmışlar. He, attılar.
He. Peki
Terliğim vardı, terliği attılar. Eşim önünü bıraktılar.
he, ailenden kimse yok mu senin? İrtibat kurabilecekleri kimse yok muydu?
Ya üvey bacım var, o da onun telefonda cüzdanda kaldı.
He.
Orada şeyde evde.
Evde. Yani hastanede herhangi bir kıyafeti falan kalmadı senin, doğru mu?
Yok, attılar hepsini.
Hepsini attılar kanlı olduğu için. Peki bir irtibat numarası biliyor musun? Ailenden kimsenin irtibat numarasını biliyor musun?
Ben bacım var, o da benim aklımda yok, kağıtta yazıyor, okuma yazma olmadığı için.
Aklında mı numara? Öyle mi?
Hı.
Bir irtibat sağlayayım.
Tamam.
TC kimlik numaranı biliyor musun?
Yok abi.
Tamam, ismini soy ismini söyle bana.
Emrah Kaya.
Emrah Kaya. Emrah Kaya. Olay var mı ya? Doğum tarihi 10.02.1987.
Evet. Ama bu lütfen üvey bacım.
Doğrudur ha. Bir mağdur durumda en azından doğum tarihi 10.02.1987. Vatandaşa yardımcı olalım diye. Üşüyor musun? Ya geç istersen arabaya alalım. Gel üşüme. Tamam. Evet. Sırtına dikkat et, sırtını dayama istersen. Yani bir kişi tutsa Reşat Bey de mi? Ha, Reşat Bey de oturuyor.
Tanımıyor. Eski tanımıyor.
Susadığını söyledi biliyor musun?
Yani yok, gayet normal anlaşıyoruz. Ha, bir irtibat.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Huawei App Gallery, Apple Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.